Merhaba, casino oyunları severler. Bugün rulet oynarken dikkat edilmesi gereken işaretler hakkında konuşacağız. Rulet, casino oyunlarının en popüler ve heyecan verici türlerinden biridir. Ancak dikkat edilmesi gereken işaretler olmadan büyük kayıplara neden olabilir. Rulet bahis limiti, kaybetme riskini minimize etmenin en etkili yollarından biridir. Bahis limiti, ne kadar para kaybetmeyi göze alabileceğinizi belirler. Rulet, masa limiti, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Masa limiti, ne kadar para kaybetmeyi göze alabileceğinizi belirler. Rulet oyun süresi, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Oyun süresini sınırlandırmak, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Rulet bahis türü risk yönetiminde önemlidir. Tekli bahisler daha yüksek risk taşır, ancak daha yüksek kazançlar da sağlayabilir. Rulet, kazanma ve kaybetme serileri dikkat edilmesi gereken işaretlerdir. Kazanma serileri, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Rulet oynarken dikkat edilmesi gereken davranışlar vardır. Rulet, sakin olmak, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Rulet, dikkat etmek, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Rulet, bahis yapmadan önce kaybetme riskini düşünün. Rulette oyun süresini sınırlandırmak, kaybetme riskini minimize etmenin bir yoludur. Bu temeller ile oynamak, kaybetme riskini minimize etmenin en önemli unsurlarından biridir. Her zaman sorumlu oyun oynamayı unutmayın. Daha fazla bilgi için abone olun ve sonraki videolarımızı izleyin.